Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, bu videomuzda eksik olan şeylerimizi tamamlayacağız. E, demek istediğim, gördüğümüz gibi bizim sadece bir, iki, üç tane evimiz var. Ama bunlar tabii yeterli değil. Bugün işte kardeşimle beraber birkaç tane ev alacağız. Yani umarım videomuzu beğenirsiniz. Neyse hadi şimdi videomuza geçelim. Merhaba, nasılsın? Bak sana bir şey diyeceğim. Bak kaç gündür evimizde hiçbir şey yok. Bence bugün gidip bir acaba yine evlere mi bakacağız? Yine eşyalar al alırım kendimize, ne dersin?
Ben bunu düşünüyordum.
Tamam o zaman ben arkadaşımı arayacağım. İşte onu soracağım fiyatlar falan nasıl, yani evindeki evler falan nasıl? Neden zaten bayağı birkaç tane disk var işte. Onu getirsin bize diyeceğim. Ondan sonra bakarız beraber, tamam mı? Hiç
Tamam ama habersiz evlerinden habersiz mi yapacağız bunları?
şey olmaz, ben zaten kendi param, kendi paramdan alacağım bunu.
Tamam o zaman öyle diyorsan.
Tamam, sen benim telefonumu bana getir bakayım.
Okey. Al.
Merhaba kanka, nasılsın? İyiyim ben de, teşekkür ederim. Sana bir şey diyecektin. E, bu bizim kardeşinle beraber bugün bir yeni malzemelere bakacaktık. İşte yeni falan alacaktık da. O sen müsaitsen bize gelir misin? Tamam, teşekkür ederim. Evet gel. Ben ev adresimi sana göndereceğim. Zaten gün. İşte o listelere falan da getir kendinle beraber, tamam mı? O içindeki bakacak şeylere. Tamam tamam, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. E,
Sö- söyledin mi ne alacağını?
Söyledim söyledim de bakalım gerçek birazdan. Sen gelip kapısını açarsın.
Ben mi açacağım?
Tam sen açacaksın da benim biraz işim var buradan. Ha,
<laughs> Tamam. Bak dikkat. Orada niye oturuyorsun? Makyaj mı yapacaksın o kadar?
Yok işi bilgisayar. Biraz işim var bilgisayarla bana.
Bir de Cem'i uyandırma ha. Bak annem sana kızar ha. Cem'i zaten uyuyor.
Tamam. At telefon çalıyor sahibim geldi.
Tamam ben gidiyorum aşağı o zaman.
Telefonda konuşacağım.
Tamam. Ee. Oh, sonuna geldim ya, bu asansör de ne kadar yavaş. Belki de asansörle bir ev alırım.
Merhaba, bak kardeşim beni aradı da ben o alacağınız şeyler için list getirdim, bakmak ister misiniz?
Hem getirin. Ee, buyurun. Şuradan bakayım.
Tamam, ben şuraya gideyim. E, tamam. Siz hemen kapıyı kapat. Tamam. E, buraya mı? Aynen bunu böyle giydim. Ben size vereceğim liste siz istediğinize bakabilirsiniz. Siz sizin de lazımsa sizi başta bana söyler misiniz? Size ne gerek işte?
Tamam. Üç tane ev lazım. İki tane ev lazım pardon. Bir tane de böyle eşyalar lazım. Çünkü eşyalarımız çok az. Çok.
Tamam, ben size en iyisi listeyi vereyim, siz kendiniz bakarsınız, tamam mı?
Tamam. E, listeyi bana verir misin?
Hadi gel, ben sana vereceğim bunları. Siz bakarsınız. Ya bir şey lazım olursa ben üzerinde kalem koymuşum. Ekstra bir şey yaz yazmak isterseniz yazarsınız orada. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar eve hoş geldim. Mobilya paketimiz var. İlk başta bunu bakacağız. İçinde de sahip olacaklarımız e, ayakkabıların çıkarıp bir rahatla. Öyle bir şey yazıyor. E, kırk dört tane parça mobilya var arkadaşlar. İşte burada gördüğünüz T V'nin içindeki malzeme, işte mobilya ilgili bunlar var işte. Sonra bakalım başka ne yazıyor. Und tam altında da on iki tane dekorasyon yazıyor. İşte onun içinde bakalım ne var burada. İşte bunlar var işte arkadaki duvarı falan renklendireceğiz. İşte dekorasyon malzemeler var. Başka ne var? İç duvar tasarımı var. İşte burada beş yazıyor, neden bilmiyorum burada. Ha doğru, iki ikisi de zemin deseni oluyor. Bu iki üç tane yukarıdaki duvar oluyor. Buradakiler de. Hadi şimdi ben bu ve nereye yapacağım? Bakalım. Ee, alacaklarımı almayacaklarımı oraya diyor. Ben gördüğünüz bir, bir bu var. Abi almak ister misiniz? İster istemiyorsa sesli biz diğerlere geçelim. O göre kanalımıza tamam mı? İyi. E, kabul etsin, bunu da alabilirsiniz bu arada. E, ez, önce bakalım sonra kem sonra. Tamam, bu sadece şey yani ev yok falan, tamam mı? Okey. Şimdi ikincisi bizelim.
Bak.
Başka ne almak istiyorum? Şu benim gözüme çok taktı. Çünkü yani üç tane, siz sayın şurada.
Tamam bak ama bu ben size söyleyeceğim bu ee, üç katlı bir evimiz. Bu, ama normalde bu ev diye geçmiyor. E, gördüğünüz gibi burada tam şu kapının üzerinde beş tane yıldız var. Bu, bu yüzden bu beş yıldızlı bir otel. Olsun işte otel lazım, tamam. Ben o zaman sahip olacaklarınızı izin. İşte söyleyeyim içinde neler var, ne sahip olacaksınız falan. Bak gördüğünüz gibi burada yazıyor. Üç katlı beş yıldızlı otel. Bakın giriş yapın, tamam mı? İşte bu var. Sonra içinde altmış ne pex iç iç çok zekisiniz. İçinde de seksen dört parça mobilya var işte gördüğünüz gibi mobilyalar falan işte burada hepsi. Ondan sonra elli ve elli altı aynen elli altı dekorasyon için bir şeylerimiz var. Tabii onlar için satın aldıktan sonra daha iyi göreceksiniz. Ben burada bize ne bir şeyler gösterebilirsiniz işte. Buradaki resimler falan var. Ee, şimdi biraz sistemimizde bir yanlış sorun var ve neyse çözdü geldi şimdi. Ee, burada en iyisi burada. Bak gördüğünüz gibi sadece on bir tane biz duvar tasarımımız var. İşte duvarları istediğiniz gibi tasarım yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi gördünüz mü?
Bir şey size söyleyebilir miyim? Ve kim yapıyor?
Bu evler biz kendimiz yapıyoruz tabii. Fiyatlar biraz pahalı da yani çok pahalı demeyelim. Gördüğünüz gibi sadece dört liralık gibi bir şey.
Bize göre biraz pahalı değil çünkü biz biraz zengin olduk.
Tabii siz zenginsiniz. Neyse zemin içinde yüz tane tasarımımız var yani. Bak gördüğünüz gibi yedi ya aynen. İstediğiniz kat istediğiniz kendiniz seçebilir şu an.
Ben bunları çok beğendim. Çok güzel.
Bak biz geçen bir arkadaşları sattık. Bak onlar da böyle şey yapmışlar. Bak her yerde çok güzel şeylerimiz var. Onların ne isteyenlerine siz bu hayata attınız. Hayalisinden çektik yani başka birisi satın almak istiyorsa onları da gösterebiliriz. Bak çok güzel bu evlerden. Hatta bak beş yıldızlı olduğu için bak içinde havuz da var. İşte çiftlerle falan burada havuza gidebilirsiniz.
Biz yani biraz kalabalık değiliz çünkü dört kişiyiz ama yine de bize otel lazım. Çünkü yani misafir odası, tuvalet, iki tane tuvalet yapmak tuvalet yapmak istiyorum böyle işte.
Aa, ona göre. Tamam dört euro burada. Tuttum. Şimdi başka istediğiniz bir şey varsa burada görebilirsiniz. Siz helal olsun. Teşekkürler. Rica ederim. Ee,
Bu ikisinde karar ver, veremiyorum. Buna bakalım mı?
Bakalım ya. Bu modern bir konak. Konak biliyorsunuz işte. Safralar falan oluyor, konaklama falan oluyor. Ama bu biraz modern, tamam mı? Yani bak sahip olacaklarımızı söyledim ben bir daha. Bu şimdi neler var falan.
Bunu ben de hepsinden daha beğendim.
Yani bu fiyatı biraz Onun gibi çok pahalı yani. Üçüne düşüyor. Orada da dört yani toplam. Bunu da almak istiyorsanız yedi tutar. Şimdi içindeki sayfa olacaklarını söyleyeyim ben. İki. Tamam, su içer misiniz? Yok.
Evet.
Tamam, bir biraz su için. O, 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 afiyet olsun. Şimdi sahip olacaklarımız iki katlı modern konak oluyor. Tabii bu evimiz iki katlı. Bak buradan görebilirsiniz. Bir de
Yukarısında havuz var dediğim.
ee, evet. Vardır biraz, ben so sizi göstereceğim ama tamam. Sonra senin. Hey yetmiş altı parça şey var. Şık mobilya. Bu arada bu çok şık oluyor genelde.
Bunlar hep bunun o otel bakmıştık ya. Onları o özel mi yapılmış?
Yine adamlar az. Aynen çünkü o, o pahalı. Pahalı evet. Burada da kırk dokuz gösterişli dekorasyon var. E, yedi duvar tasarımı ve yedi zemin tas desen e, deseni var. İşte gördüğünüz gibi çok güzel var. Burada desenlerimiz ve e, şeylerimiz, tasarla, tasarımlarımız çok güzel kurabiliriz, görebilirsiniz.
Çok mu uğraştınız bunun için?
Ya çok uğraşmadık da ben size yine de bak artık desencilikten bir arkadaş sattım. Öyle diye yapmışlar. Sonra bize fotoğrafı gönderdiler mı? Bu bunlar işte ev. Yani bu evden kaç, birkaç tane var bize tek yani bir tane yok. İşte biz onu sade var ya, ya vardır yani. O hatta burada gördüğünüz gibi işte havuz var. Yüzünde de şey çok güzel bir manzara var işte ay görebilirsiniz. Ne? Şimdi böyle bir evimiz var. Bunu dersiniz bunu.
Evet, ben bunların hepsini almak istiyorum çünkü gözlerimi...
Tamam, bir oteli seçtiniz, bir bu evi seçtiniz. Bu tam burası yedi yapıyor. Hı? Bakalım başka istediğim bir şey varsa onları görebiliriz.
Tamamdır.
Bir e, beş yıldızlı otel seçmişsiniz. Bir de bunu seçtiniz. Bakırsa seçtiniz mi? E, para var, merak etmeyin, siz sadece söyleyeyim.
Tamamdır.
Beş yıldızlı otel seçtiniz, evet. Bir e, modern konak seçtiniz. Evet, biri yanlış anlamadıysam bunu da siz seçtiniz. Öyle bir hoş geldin. İki euro burada toplam dokuz yapıyorum. Yani dokuz isterseniz bu, bunu da alabilirsiniz. Üç, bunu, aynen.
Ben de bunu beğendim, biraz şık. Oha.
Açaması, weather'ın kartınızı paramı no, show var. Yani bunu da alabilirsiniz.
Ee, bunu ben beğendim gibi. Ama ben bir şeye bakmak isteyebilirim.
Tabii karakterlerle.
Tabii, teşekkür ederim. Hmm, saç bize lazım.
Burada sadece sekiz saç modelimiz var. Tamam, başka bakıp bakar mısın sonra?
Oha, bunlar çok güzel.
Burada da altı tane sadece saç modelimiz var. Oha, altı tane mi? Aynen. Oha. Bunları izleyebilirsiniz alabilir miyim? Tabi bunları alabilirsiniz ama bir şey alamıyorsunuz. Ne alsın? Hayır. Bunu almak istemsen.
Evet, bize iki tane ev lazım dedi.
Tamam, o zaman biz bunu alacaksınız. İsterseniz siz bunu da alabilirsiniz. Al bunu almayın o zaman. Burada zaten pek sen şeyler yok diye biliyorum. Bu yine de siz bilirsiniz. Ya bunu alın. Şimdi mesela siz beş yıldızlı oteli seçtiniz. Hı? Şunu alam almazsam olur mu? Şimdi beş şunu almazsam olur mu?
Dakika. Nepo, iş kat, modern konaklama diyorsun var. Hayır, şunu almaz.
Bence bu da lazım değil. Siz doğru diyorsunuz. Bu lazım değil. Karakter bize lazım çünkü biz benim saçım yok. Evet.
Tamam. O zaman siz güzel bir saç falan seçin. Ne, şuna bakabilir miyim? Bakabilirsiniz tabii ama bu net sekiz saç mı kırmızı çok oldu.
Bakayım saçları, ben modellere bakayım. Saç modelleri çok beğenmedim.
Tam burada ya tabii yoldan öteri o zaman bir kere geçerim.
Şunu oh. Oh. Bunun saç kaç tane var?
Burada altı saç modelimiz var. Ama giyimlerini ben önermiyorum size. Bu da çok iyi bir yere gördüğünüz gibi.
Ama ben şunu beğendim. Nerede o? Ha. Şunu beğendim çünkü erkek saç çok düzgün bir şey yok. Şunu erkek, şunu beğendim, şunu beğendim, şunu beğendim. Hepsini beğendim. Bunu alabilirim.
Tamam, bir bunu alacaksınız.
Tamam. Ödeme nasıl oldu? Katlamayı sana etmek.
Kartta.
Kartlar, evet tamam o zaman biz siz satın al dövmeni basar mısınız? Tamam. Evet, doğum gün, doğum gününüzü söyler misiniz? E, e, pardon, lütfen devam etmek için doğum günü. Hadi oğlum, şimdi kart, kartınızın şifresini. E, bir abim kartı, tamam. E, ben biliyorum abim kartın çıkargının şifreyi lütfen. Şöyleydi bence. E, tamam, lütfen. Şunu aldık. Tamam, o evleri alabilir miyim? Ne yapalım siz? Ay, ba, bakarım şimdi kartınızı okuttunuz. Tamam, harika rahat. Bak bu paket paket aldınız siz, tamam. Siz şekli gelmeyin basketimi alış alışverişi devam edecek kapınız. Evet, tamam. Bas evleri alacak ya, tamam. Baş beş, ne, ne seçmiştiniz? Şimdi seçmiştim pardon. Şöyle iki, iki, üç daha iş, e, o neydi? İş yıldızı zaten. Evet, beş tamam burada almak isterim. Evet, çünkü her şeyi çok güzel bir bunu veriyor bak. Bir dakika. Ben de geçtim bu çok yani ne dedim sana. Bak şimdi geç ve F, T, Jeff düzen evi tasarım yaparsanız. Bak gördünüz mü çok güzel bir otel yapabilirsiniz. Böyle iç masalı falan. Bak iş yatak odaları falan da çok güzel oluyor. O zaman bunu da alırız ya tamam. Evet. Bu da parası aynı değil mi? Kartla mı oluyor? Şu evet kartla kartla. Çünkü erseniz kart şifresi gidiniz bir daha. Top git. Tamam çekten bekleyelim biraz adımın. Son. Son. Bir. Her şeyimiz bir daha da yanlış. O bu harika bunun satın aldınız. Evet devam etmek ister misiniz? Evet. Tamam da bir cidden. Son. Tamam şimdi başka ne seçmiştiniz? E başka evlerden girdim çünkü. O, o, Tam bunu alacaksınız.
<clears throat> Evet.
Tamam.
Bu model e, ev mi?
Ne? Bu modern konakta.
Ha, model konakta.
Aynen konak işte. İşte öyle tam lütfen sürprizi bir daha. Bu arada çok zenginsiniz. Evet.
Biz bir de şunu söyleyebilir miyim size? Bak, tamam. Size so- bir şey söyleyeceğim. Biz Tokalar Toca Boca'nın en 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 zengin adamlarıyız. Yani şu an bu abimin kartında ne ne kadar var söyleyeyim mi?
Şimdi yüz milyon vardı. What? Şimdi doksan, doksan dokuz milyon oldu. Tamam, sanırım bu. Bunu da almak istersiniz değil mi? Oh, ben, almak istersiniz. Param, param, ne sizin dedinse çok zenginsiniz. Almak istersiniz. E, almak isterim. O, o zaman şimdi şeyi bakarız, ondan sonra karar vereceksin. Tamam mı? Tamam. Bakalım. Bak şimdi size bir öneri yapacağım. Eee kartımızı bakın. Evet, için sadece alt yeri daha var. Ee, şimdi bunu da alabilirsiniz. O bunu aldığınızda paramız bitiyor. Tamam. Ama hep olacaklarınız. Ee, bu sapırıslar yerine hayallerini peşine düş. Ve bir şey yok yani, neden bilmiyorum. Ee, içinde kırk sekiz parça mobilya var. yirmi dekorasyon var. Üstü tasarımı ve beslemenin desenleri var. Şu gördüğünüz gibi bak siz veriyorsunuz ben ama çok bak gerçekten bu çok da yani dışarıdaki her şeyi üreteceksiniz yani bak. Mutfağı çok güzel. Bu orada mutfağı çok güzel işte. Hani bugün size sapın, saptığımız her evin içinde bir tane havuz vardı. İşte bu. İsterseniz bunu da alın. Ya da isterseniz Rich Tip şu şunlardan mesela başka mesela en ileri gideceğiz. Şunlardan mesela bunlardan bunu da alabilirsiniz. O, bunu da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Mesela üç tane bunlardan istiyorsanız yoksa bir tane ev mi? Karar size kalmış. Tabii siz nasıl isterseniz. Şu Ege'ye bütün hon no. Oğlum ev alacağız. Sonra tarafiksiniz falan paramız para kazandığınızı tutarız. Gidin biz bunları da siz satıp tamam.
Bunlar zaten bana lazım değil.
O zaman evi alacağız. Ama fon bizde en pahalı evlerden biri. Hani gerçekten evi çok güzel.
Bizim pahalısı hiç e, bizi pahalısı hiç önemli değil.
Önemli değil mi?
Çünkü biz of, bu da part olacak değil mi? Ama hem tam şefinizi yiyin lütfen. Hake bu. Tamam, alışveriş yaptınız. O zaman bitti. Hemen uyunayın. Basalım. Tamam. Beş.
Dur.
Şimdi.
Şimdi arkadaşlar size evlilik göstereyim.
Şimdi ben evleri inşaat edeceğim. Nereye inşaat edeceğimi.
Tamam, karar verebilirsiniz. Ama e, o zaman biz pound paketi geldi. Evet, gelmiş. Bunu aldınız. Evet. Başka? Başka bakalım ne aldınız? Tamam, buradan adalmışsınız bizden. Başka ne aldınız bakalım? Bu da bir mega omega star malikanesi. Tamam, siz hepsini aldınız. He? O zaman ben size bir kalem vereyim. He? Ee, tamam, siz hepsini aldınız. O zaman ben size bir kalem vereyim. Siz o aldığınız şeylerin altında bir imzalayıp kartları bana verin, tamam mı? Tamam. Hepsini de. Yani aldığınız şeylerin altında. Teşekkür ederim, tamam. Bu kartlar yarısını bana alacağım, yarısını size tekrar göndereceğim. Tamam mı? Tamam. Bu kart size kalacak. Tamam. Tamam, o zaman o kart size kalacak. Kalem hem kalemi verim. Tamam, teşekkür ederim. O zaman hayırlı olsun aldıklarınız.
Teşekkürler. Şu an ben de şu an abimin kartını bir daha vereyim. Çünkü paralar gitti.
Tamam, o zaman hadi iyi günler size. Ee,
Göstereceğim sonra. Ay, sıfırdan başlayabilir miyim? Sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Bir tane evimizi inşaat ettik. Şimdi ikinci <coughs> şunu inşaat edecektik. Sıfır. Başlayalım. Tamam. Şimdi başlayalım. Şunu şunun evin yanına koyalım. Sıfırdan başlayalım. Arkadaşlar isterseniz isterseniz içini göstereyim. Ama bu o kadar ev arkadaşlar. Ben bu hepsini evin bu kadar koy, buraya koydum.